Berk Hocam,
Ne var Ayperi?
ben bana neden kızgın olduğunuzu biliyorum.
Öyle mi? İyi o zaman bir daha böyle bir şey yap.
Benim yerime Ömer Hoca'nın ameliyata girmesine izin verdiğim için kızgınsınız bana.
Alakası bile yok. Sana neden kızgın olduğumu zaten açıklamıştım.
Ben böyle olacağını düşünemedim. Yani Ömer Hoca benden rica edince...
E ben de senden rica ettim. Sana güvendim. Sen de gittin yerine Ömer'e verdin. Böyle davranırsan sana nasıl güvenebilirim?
Çok haklısınız hocam, çok üzgünüm. Ben düşüncesizlik ettim, çok özür dilerim.
Artık sadece üzgün olma Ayperi. Lütfen. Bak verdiğin kararları iyice düşün. Tamam mı? Nelere mal olabileceğini iyice düşün.
Ben ne yaptım ya? Ne yaptım? Çok ayıp ettim, çok haksızlık ettim ya.
Kime?
Ayperi.
Senin bu Ayperi meselesi giderek büyüyen bir takıntıya dönüştü galiba.
Ya işte ben yanlış anlamışım yani. Ben aralarında bir şey var sandım ama o zaten çoktan şeymiş.
Leyla, başladın yine ya.
Ne?
Abi kendi kendine muhabbet ediyorsun ve beni bir arayüz olarak kullanıyorsun. Ayperi ile kimin arasında bir şey var sandın? Ömer'in.
Hayır canım ben onu demiyorum ki.
Sen Ömer'den hoşlanıyorsun.
Murat bak bir şey söyleyeceğim. Sus tamam mı? Sakın kimseye bir şey söylemiyorsun. Çok belli oluyor.
Hayır ben boş attım dolu tuttum yüzünden öyle anlaşılıyor. Ya aslında ben anlamıştım bir şeyler, bir tuhaflık vardı ama... Ömer'in sonunda muradına eriyor ha. Azimli kardeşim benim, çözdü sonunda bu işi.
Murat, Murat bak sakın, sakın hiç kimseye bir şey söylemiyorsun. Hiçbir şeyin de çözüldüğü yok. Çok kötü külahları değişir. Susacaksın.
Tamam.
Ya ben gerçekten çok yanlış anlamışım. Ben iyice saçmaladım bence ya. Ama ne bileyim hani bileklik falan. Kafam karıştı yani. Bir şey oldu sandım. Çok haksızlık ettim Ömer'e.
Bu gönül meselelerini bana soracaksın Leyla'cığım.
<laughs> Ay Murat hiç güleceğim yoktu ama güzel espri.
Ne esprisi abi ya? Ben yıllarımızı verdik biz bu işlere.